Ah, başım. Ne oluyor bana ya?
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl geçti görüşmen? Yani ben arayacaktım aslında seni. Aklım hep sendeydi ama belki görüşmedesindir diye rahatsız etmek istemedim. Nasıl geçti?
Evet Selim, nasıl geçti?
İyi, iyi geçti.
Kabul edildin mi yani?
Yani canım net bir şey söylemediler. Arayıp...
Selim?
Selim ne oldu?
İyiyim, iyiyim merak etmeyin biraz. Başım döndü o kadar.
Allah Allah. Sabah da böyle oldun. Heyecandandır, açlıktandır dedik ama.
Sabahtan mı böyle oldun?
Abla abartıyorlar. Yani biraz stresten başım döndü. O kadar yani gece de uyuyamadım zaten. Ama geçti gitti.
Dur ben sana hemen bir tuzlu ayran yapayım.
Anneciğim gerek yok.
Gerek var, gerek var.
Yüzün de biraz solgun gibi. Değil mi abla ha?
Evet, yoruldun herhalde.
Selim bak sen yukarı çık dinlen istersen ben ayranı da yukarı getiririm ha?
Hem bir, biraz uyumuş da olursun.
Ya iyiyim diyorum size, niye anlamıyorsunuz?
Ya Selim azıcık laf dinle ama ya.
Evde Aliye Sultan'dan güçlendi desenize.
Selim endişeleniyoruz senin için.
Hayatım biliyorum, biliyorum endişelenmene gerek yok tamam mı? Geçti gitti. Bir daha olmayacak. Ben üstümü değiştireyim.